Ali İmran suresinin 31. Ayetinde bize diyor ki: "Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum." De ki eğer Allah'ı seviyorsanız peygambere uyun. Peygambere uyun ki Allah da sizi sevsin. Peygambere değil de atalarına, peygambere değil de şeyhlerine, peygambere değil de reislerine tabi olanlar. Bilin ki siz Allah'a muhalifsiniz. Bilin ki siz peygambere muhalifsiniz. Çünkü Allah size diyor ki eğer benim sizi sevmemi istiyorsanız peygamberime uyacaksınız. Peygamberim gibi bir öğretici olacaksınız. Peygamber İslam'ı nasıl anlattıysa öyle anlatacaksın. Kendi kafana göre anlatmayacaksın. Irkına göre anlatmayacaksın. Şehrine göre anlatmayacaksın. Tarikatına göre anlatmayacaksın. Aradan bütün perdeleri kaldıracaksın. Allah'a ve Resulüne göre anlatacaksın. Neden? Çünkü yaratan Allah. Allah'ın dinini Allah'a göre anlatmamız gerekiyor. Bugün Allah'ın dünyasında benim dediğim olmalı diyenler var. Bugün Allah'ın kitabını rafa kaldırıp hayır benim dediklerim daha doğrudur diye bizi sömürenler, bizi kandıranlar, bizi dolandıranlar var. Bundan dolayı bizler eğer gerçekten uyanmak istiyorsanız bakın sabah namazını kılmayan adam öğle namazının kazasını kılarsa kabul olmaz.
Cenab-ı Allah bu ülkeyi tarihten silecek. Siz dünyayı yok edemezsiniz ama kendi kendinizi yok edenler var.
Yerine geçmez. Sabah namazını kaçırdı.